Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeniden e, sizlerleyiz. Yeniden birlikteyiz. E, yeniden hep beraberiz. Ee, arkadaşlar sağlık sorunlarım vardı. Sağlık sorunlarımın çoğunu atlattım. Küçük bir problem kaldı. Ee, onu da küçük bir tedaviyle inşallah halledeceğiz. Ee, arkadaşlar bu kötülüğü yapanlar e, cezasını buldu. Cenab-ı Allah e, iki dünyada da yakalarını bir araya getirmesin. Ondan sonra ben sağlığıma kavuştum. Gördüğünüz gibi şöyle göster. Traktörümün içindeyim. Şöyle. Şöyle arkaya doğru göster bir de. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkada pulluk takılı. Birazdan zaten video girecek. E, pulluğumuz takılı. Tarlaya geldik. E, çift sürüyoruz arkadaşlar. Sürüm yapıyoruz. E, ben sizleri özledim. Yazdığınız yorumları e, cevaplamayı özledim. Sorduğunuz soruları cevaplamayı özledim. Kimi işte fikir verdiğiniz konular oldu. İşte şöyle yapsan daha iyi, böyle yapsan daha iyi. Onları özledim. İnanın. Ee, işte on bir aydır yoktuk piyasada. on bir aydan sonra geldik. Yıkamadılar. Yıkamayacaklar da. Ee, Allah kötülerin bin bir belasını versin. Verdi de zaten arkadaşlar. Bu şekilde iyi bak bu, bu şekil. Ee, bin bir kötülük e, düşünenlerin de Allah belasını verdi zaten. Versin de. Efendime söyleyeyim. Ee, biz sağlığımıza kavuştuk. Tekrardan işimizin başına döndük. Bunu yapanlar e, şu anda hapishanede burnundan ağzından kan gele gele hücrede geberik gibi yatıyorlar. Gebere gebere yatıyorlar. Çıkamayacaklar da. Orada eşek gibi yatacak da. Ee, zaten beni de izliyorlar, takip ediyorlar videolarımdan falan. Kardeş biz ayaktayız. Çok şükür arkadaşlarımın arasına geldim video çekiyorum. Arkadaşlarımın karşısına geldim video çekiyorum. Ee, sıkıntı yok. Problem yok. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bol bol yorum yapalım. Bol bol beğeni yapalım. Tekrar şöyle videolarımıza ee, şey yapalım. Böyle biraz yukarı doğru çıkaralım. Yukarı doğru çıkaralım. Çıkaralım ki arkadaşlar. Ee, YouTube'un kazancı nasıl diyeyim? YouTube'un kazancı ee, bize gitmiyor arkadaşlar. Yani biz kendimiz kullanmıyoruz. YouTube'un kazancı açıkça söyleyeyim.
Garibanlara gidiyor arkadaşlar. Yani siz ne kadar beğen, ne kadar yorum yaparsanız o kadar fazla garibanlara ulaşıyor Allah'ın izniyle. Ekstra olarak e, videoyu izlemiyorum ve beğenmedim. Bana abonesin mesela. Videoyu beğenmedin. Abi aç telefonu şuraya koy, iki dakika video kendi kendine izlensin de. Önemli olan benim izlenip önüye çıkıp çıkmamam değil arkadaşlar. Önemli olan e, bizim daha çok yani gelir, daha çok gelir kaydetsin ki daha çok garibanlara ulaşsın. Biraz daha yükselt de. Daha, e, daha çok garibanlara ulaşsın arkadaşlar. O yüzden ben de şöyle yan döneyim diyecek size doğru. O yüzden arkadaşlar e, videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor videolarımızı. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilmem ama e, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ki e, dediğim gibi gelirleri garibanlara gidiyor. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum, ne kadar çok izlenim, o kadar çok gariban demek. Daha fazla gariban, daha fazla e, olmayan insanlara ulaşırız arkadaşlar. E, hani herkesin cebinde yok. Herkes e, işte maaşlı falan değil maalesef. Onun için bizim de küçük bir katkımız olsun hepimizin diye düşündük en başından beri. Ki öyle de yapıyoruz arkadaşlar. E, Allah bilsin. Önemli olan o. Velhasıl kelam. Geldik arkadaşlar. Ee, sağlık sorunlarımız çözüldü çok şükür. Az bir sorunumuz kaldı. Onu da hallettik sonra tekrardan videolarımıza böyle devam edeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi şu an için çift sürüyorum. Tarladayım. Ee, yarısını sürdüm. yetmiş elli altı ile babam sürüyor. Orada. Ee, birazdan göreceğiniz, onu da göreceğiniz zaten. Ben de doksanlıkla çift sürüyorum. Yanımda kamerayı e, tutan, kamerayı çeken, videoyu çeken kız kardeşim. E, o da yanımda video çekmek amacıyla geldi. Biraz da çift sürecek. E, öyle işte arkadaşlar. Çok şükür ayaktayız. E, iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Bir sürü arkadaşım geçmiş olsun abi, geçmiş olsun kardeşim yazıyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ee, düşündünüz, sordunuz, devamlı yazdınız, iyi dilekler dilediniz, geçmiş olsunlar dilediniz. Hepinizden Allah razı olsun. Ben şunu anladım ki burada hepimiz gerçekten bir kardeş olmuşuz. Yani herkes e, yazdı. Çoğu çoğu yazdı. Demek ki hepimiz kardeş, arkadaş olmuşuz arkadaşlar. E, hepinizi seviyorum. E, videoya devam ediyoruz. Sürüm videosu gelecek. Sonra tekrar karşınıza çıkacağım konuşma olarak arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim, tarlayı sürdük. Ama ve lakin bir yağmur indi, bir yağmur indi. Şöyle tut. Şey falan, teker falan göstersin. Ben de bir taraftan konuşayım. Arkaya göster, pulluğu göster. Arkadaşlar baş çizileri ben ee, böyle yavaş yavaş çize çize, yani öyle çok derin derin işlememeye karar verdim. Çünkü e, kazaya çekerken kazaya çekerken sıkıntı oluyor. Nasıl bir sıkıntı oluyor? Çok çukur olmuş oluyor. Çukurlara düşmüş oluyor traktör takır tukur. O yüzden baş çizeleri bir daha göstersen arkaya. Ha, bu şekilde ya gözlerim ne yoğun oldu. Arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş çize çize, yani ikinci işlemiye e, tangur tungur traktör zıplamasın diye ne tarladaki orta çizileri ne de baş çizileri çok derin yapmıyorum. Sadece böyle ön tarafa pulluğu çekiyorum arkadaşlar. Atıyorum ön tarafa. Ön batıyor. Arka iki tanesi böyle çizip geliyor yavaştan. Vallahi diğer tarlalarda video çekecektim, dış çekim. Nasip olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Böyle ön tekerleri falan göster, badanaj yaptığını falan.
Haydi bir daha vuruyorum. <laughs> Abo döktü traktörü, döktü. Traktörün içinde ne varsa hepsini döktü arkadaşlar. Hepsini döktü. Neyse burada ne yapacağız? Ee, tekrardan bir birine vurayım yavaştan. Hadi traktör tekli bıçağı da çekmiyor. Hadi aslanım. Bırak beni diyor ya, bırak beni diyor ya. Zalim beni bırak diyor, bırak diyor. Mahvettin beni diyor. Şöyle bir de ikiye alalım. Ee, baş çizilerini de bu şekilde çekip ana Tabaş'a gideceğiz, görüyor musun? Ee, Tabaş'a gideceğiz. Neyse gideceğiz. Bir tane daha gelmem gerekiyor çünkü e, baş çizi şeyde pulluğun batmadığı yerler oldu arkadaşlar. En başlarda batmadığı yerler olduğu için baş çiziyi mecbur fazla tutmam gerekiyor. Yani iki gidiyordum, üç gitmem gerekiyor artık. Ee, üç tane gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Üç değil dört de gidiyorum bazen. Çünkü tarla ee, bizim tarlamız. Bundan ekmek yiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir göster tarlayı sürdüğümüz yeri. Hemen hemen yirmi beş otuz dönüm kadar var arkadaşlar. Ee, dönüm bizim burada bildiğiniz üzere bin metrekaresi bir dönüm diye geçer. Şu şekilde sürdük. Pulluğumuz bilmeyen arkadaşlar, yeni izleyen arkadaşlar için e, beşli on ikili. Traktörümüz T D doksan on yedi model. E, bin yedi yüz saatte, bin yedi yüz elli saatte, otuz kaç? bin yedi yüz otuz saatte traktörümüz. Çekişi güzel, memnunuz şu an için arkadaşlar. Arızamız olmuyor çok şükür. Hassas kullanıyoruz. Ezmemeye çalışıyoruz. Ha, bazen oluyor. Ezdiğimiz zamanlar tabii ki oluyor bazen ama genelde ezmemeye çalışıyoruz arkadaşlar traktörümüzü. Bakımlarını saati gelmeden daha önce yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mesela yağ bakımını herkes iki yüz elli üç yüze değiştirir. Ben iki yüze değiştiririm. Yani ben hep erken değiştirmeye özen gösteririm yağını.
Zaten e, diğer traktörün on üç bin on dört bin saat çalışma nedeni de yağ arkadaşlar. Yağ hep erken değişti ve çok aşırı derecede bakımlıydı. Hep kendimiz baktık. Mesela filtrelerini falan yazın ortasında değiştirdim filtreyi. Bir de yaz bittik sonra değiştiriyordum. Yaz bittik sonra kış geliyor. Kışın mesela biraz kullanıyorum. Ya, bahara girecekken bir daha değiştiriyorum. Baharda kullanıyorum. Yaza girerken bir daha değiştiriyorum. Ee, vesselam yani öyle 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 e, o traktörü koruduk kısacası. Şuradan dönelim. De abi çamur oldu. Yağmur yağınca çamur oldu. Ben de şurada iki baş çizim kaldıydı. Ona dedim, onu dedim koymayayım dedim. Ona da geri pişman oldum. Traktörü komple çamur ettim. Bir yandan da sarıyor. Hayırlısı bakayım. <laughs> İki alıyoruz. Pulluğu şu şekilde göster bak. Bak arkadaşlar pulluğu şu şekilde kattırıyor. Önüye doğru. En arka e, yarmasın yani en arka en arka pulluk sadece çizecek gibi yapacak. Amacım o. Yavaş gidiyorum arkadaşlar ona da. Zaten ben bu tarlaya bir derin e, kuru sürüm yaptım arkadaşlar. Çok derin bir e, sürüm yaptım. Bunun videosu var bu tarlada. Hemen yazın ortasında malzemeyi suyu kaldır kaldırma hemen arkasından yapıştırdık. Şey, pullu kutu kutu söke söke arkadaşlar. Söke söke sürdük burayı. Ama sürdük çok derin sürdük. elli santimi de geçirdik hatta. Biliyorsunuz ben metreyle çalışırım, ölçümle çalışırım. Daha önceki videolarda gördünüz ee, ben şey yaptım. Metreyle ölçtüm sürdüğümüz tarlaları. elli santim, kırk sekiz santim, kırk dokuz santim gelen yerler oldu. Ee, bizzat onu ben videolu şekilde sizlere aktardım arkadaşlar. Bizim kanalımız iki senedir var. iki senedir çektiğim videolarda ee, göstermişimdir. Pullukla sürdüğüm yeri efendime söyleyeyim işte ee, şey olarak e, ölçerek göstermişimdir. Bak şuralarda pulluk batmıyor şöyle giderken bu baş çiziler başlarda pulluk batmadı. O yüzden baş çiziyi fazla tutmak zorunda kaldık.
Hatta bir daha gitsem istiyor yani arkadaşlar. Bir tane daha gitsem istiyor. Çünkü bak önünü göster. Bak önde kalmış, görüyor musunuz arkadaşlar, yeşil bir yer. İşte ora sıkıntı yapıyor. Ama gitmeyeceğim, yeter. Yeter, yorulduk arkadaşlar ya. Sabah beri çalış çalış. Yeter ya, ne kopturacak daha. Bir sürü sürülecek yer var. Usul usul yavaş yavaş süreriz. Sıkıntı değil. Yetiştirmeyeceğimiz bir şey yok. Koştura koştura da gerek yok. beş altı yedinciye kadar şeyimiz var. Arkadaşlar ee, videoyu bu şekilde kapatmak zorundayım. Kusuruma bakmayın, çok özür dilerim. Yani başka bir tarlada dış çekim yapacaktım. Olmadı. İnşallah inşallah başka sefer arkadaşlar. İn aşağıda. Aşağıdan çek. Kapatma kapatma, direkt öyle ya. Bizim kanalımız öyle şey kanal değil. Nereye gelirsin ben konuşma. Dur yanıma, kapatma da. Gel işte yanıma, videoyla gel. Egzoz tut da ciğer dinlesin arkadaşlar. Durum düzen böyle arkadaşlar.
Ee, hepinizi seviyorum. Hepinizin tuttuğu oruçları Allah kabul etsin. Ee, hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı sahurlarınız olsun. İnşallah ee, güzel güzel e, oruçlarımızı tutarız. Cenab-ı Allah'a öderiz borcumuzu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kucak dolusu öpüyorum. Bundan sonra karşınızdayım arkadaşlar. Yıkılmadık. Hep beraber ayaktayız.